Gençlerle birlikte olmak, gençlerle sohbet etmek, gençleri tanımak, onların beklentilerini iyi öğrenmek,
Kartepe Belediye Başkanı Mustafa Kocaman, ilçe sınırları içerisinde bulunan okullardaki 8 ve 12 sınıf öğrencilerine deneme seti desteği verdi.
Kartepe'ye onların gözünden bakabilmek, hayatı konuşmak, mesleği konuşmak, tecrübeyi konuşmak için okullarımızı ziyaret etme isteği duydum. Sizlerle, bakın samimiyetimle söylüyorum, sizlerle gurur duyuyorum. İyi ki varsınız. Bir şeye ihtiyacınız olursa gelin, kapım sonuna kadar açık.
Kartepe Belediyesi ve İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü işbirliğinde ilçe genelinde liselere ve üniversitelere hazırlanan binlerce öğrenciye, başarılarını arttırmak ve sınav kaygılarını yenmelerini sağlamak amacıyla ücretsiz olarak 3309 adet deneme sınavı kitapçığı dağıtıldı.
Hemen alabilirsiniz yani. Harika.